Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yaş mayayla hazırladığım üzeri yumurtalı ve çıtır çıtır mis kokulu Ramazan pidesi tarifim var. Püf noktalarıyla anlatmaya ve göstermeye çalıştım arkadaşlar. İnanın içi dışı tam kıvamında pişen muhteşem pidelerim oldu. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, pidemin hamuru için yarım yaş mayam var arkadaşlar. Küçük boy bir tane yaş mayayı ikiye böldüm. Onu kullanıyorum. Ve üzerine bir bardak oda ısısındaki suyu ilave edip mayayı eritiyorum. Ondan sonra 3 bardak tam dolu su ekliyorum arkadaşlar. 200 mililitrelik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Ve 4. bardak 2 parmak eksik olacak şekilde ekliyorum. Ve burada unumu ilave ediyorum. Aynı bardak ölçüsünü kullandım. Suyu kullandığım bardak ölçüsüyle 8 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bunu bir kaşıkla şöyle bir karıştıralım. Kıvamına bakıp tekrar un ekleyelim. Biraz daha un ekleyip tekrar karıştırıyorum. Unun hepsini eklemeyin arkadaşlar. Elinizle yoğurmaya başlayın. Ondan sonra kalan unu da yavaş yavaş eklersiniz. Sizde biraz daha fazla ya da biraz daha eksik alabilir. Benim tam 8 su bardağı un denk geliyor. Hamurum biraz yumuşak ve cıvık bir hamur olacak. Burada şimdi yerde yoğuracağım 5-6 dakikada arkadaşlar. Yerde yoğuralım. Güzel kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Evet, biraz da yerde yoğurdum. Bu şekilde çeke çeke yumuşak ve cıvık, ele yapışan bir hamur arkadaşlar. Önemli olan hamurumuzu güzel yoğurmak. Hani çok cıvık un ekleyelim, un takviyesi yapalım diye düşünmeyin. Şimdi ağzını kapatıp yarım saat bekleteceğim hamurumu. Ve hamurum yarım saat bekledi. 3 yemek kaşığı su bardağın içine aldım. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave edip tuzumu eriteceğim arkadaşlar. Ve yarım saat beklettiğim hamurumun üzerine döküp tekrar yoğuracağım. Yarım saatte benim hamurum bu şekilde kabardı arkadaşlar. Hamurunuz kabarsa da kabarmasa da siz yarım saat sonra bu işlemi yapın mutlaka.
Benim mutfağım gayet sıcaktı. Hamurum bu şekilde mayalandı. Hamurun mayalanması oda ısısına göre değişiyor arkadaşlar. Yarım saat, 40 dakika ya da bir saate yakın bir sürede mayalanır hamurunuz. Suyunu döküyorum, tuzlu suyumu ve yoğuracağım biraz. Bakar mısınız? Tuzlu suyu döküp yoğurmaya başlayınca hamurun rengi ve kıvamı hemen değişiyor. Gayet güzel, elastik bir hamur. Sakız gibi bir hamurumuz oldu. Sizin hamurunuz mayalanmasa da arkadaşlar yarım saat sonra bu şekilde suyunu döküp yoğurun ve bir yarım saat daha mayalandırın mutlaka. Ben şimdi hamurum mayalandığı için hiç bekletmeden pidemin yapımına başlayacağım. Suyunu, tuzunu güzelce yedirelim. Biraz yoğuralım 2-3 dakika. Hamurumuzun püf noktası arkadaşlar cıvık olması. Ele yapışıyor, un takviyesi yapalım demeyin. Gayet yumuşak ve cıvık bir hamur olacak. Evet, şimdi tezgahımın üzerini güzelce unladım. Biraz daha döküyorum. Çünkü burada hamurum ele yapışacak. Şöyle un dökmekten korkmayalım. Hamuru güzelce bir toparlayalım. Evet, toparladığım hamuru 3 eşit parçaya böleceğim. Kocaman 3 tane pidemiz oluyor arkadaşlar. Bayağı bereketli bir hamur. Onu da katlayarak bu şekilde ellerimi unluyorum. Bakın ellerime de yapışıyor hamurum. Katlıya katlıya güzelce kocaman bir beze yapacağım. Bu arada fırın tepsisinin içine yağlı kağıdımı serdim ve onun içine de biraz mısır unu döktüm. Mısır ununuz yoksa kepek de dökebilirsiniz. O da yoksa biraz un dökebilirsiniz. Bu şekilde bastırıp ısıtmadığım fırının içinde bekleteceğim arkadaşlar hamurlarımı. Bir yaklaşık 45 dakika bekletiyorum. Güzelce kabarsınlar. Evet, 45 dakika beklettiğim hamuru çıkarınca hiç bastırmadan, hiçbir işlem yapmadan üzerine yumurta sürüyorum. Bastırırsanız bütün havasını almış olursunuz. Ve şimdi şeklini veriyorum. Tam bir yumurtayı güzelce karıştırdım ve üzerine sürdüm. Fırınımı da bu arada ısıttım 230 derecede arkadaşlar. Fırınımızı ısıtmadan bu işlemi yapmayalım.
230 derece alt üst ayarda fırınımı ısıttım ve şu anda işlemimi yapıp üzerini şeklini verip pideme hemen fırına göndereceğim ve üzerine çörek otu ve susam da dökebilirsiniz. Ben burada sadece bir tanesine susam döküyorum. Ve fırınımı da gösteriyorum arkadaşlar. En alt bölmesine koyuyorum. Altı biraz geç kızarıyor. Ben su koymadım. Küçük bir kabın içine su koyup da koyabilirsiniz fırının altına. Evet, 15 dakikada pişiyor pidelerim. 15 dakikada bakar mısınız? İçi gayet gözenekli bir şekilde pişti. Altı üstü güzelce kızardı. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.